Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yine bir W124 yenileme videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavanımız bayağı bir sarkmış. Hatta şurada öne gelmesin diye ben peçete koydum araya. Şimdi arkadaşlar bu tavan sarkma olayı bildiğiniz gibi W104'lerin kabusu. Çünkü bu deri ağır bir malzeme. Altındaki sünger çürümeye başladı mı kendini salmaya başlıyor bu da. Belli zamanla tabi. Özellikle sunrooflarda sunroof su almaya başladı mı çok yapıyor bunu. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl sökeceğiz? Çok zor bir dava bu. Gerçekten uğraştıracak beni. Ben videonun hepsini çekmeyeceğim. Böyle ara ara çekip sunum yapıp tekrar çekip ara ara bilgi aktaracağım ben size. Şimdi ilk yaptığımız iş arkadaşlar şu arkadaki direklerin döşemeleri çıkartmaya çalıştık. Şu tavanı olduğunca boşa çıkartmaya çalışıyorum. Karşı tarafı çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Şu lambalarımızı çıkaracağız. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi kesik kesik yapacağım ben videoyu size. Şimdilik birinci kademe olarak şurayı söktüm. Sonra şu kol tutacak, el tutacaklarını sökeceğim. Ondan sonra bakacağız tavanda hani sökülmesi gereken neresi var. Size sonra bilgiler aktaracağım. Ben bu videoyu çok aradım. Yani W104'lerin tavanla ilgili. Daha önce atan arkadaş olmamış. O yüzden size yardımcı olmak için atıyorum. Şimdilik ara veriyorum. Arkadaşlar videonun ikinci kısmında şurayı da söktüm ben şu anda. Şimdi el tutacaklarına geçtim. El tutacakları 8 somondur. Nasıl yapacaklarını bir bölgesi ben size örnek göstereyim. Bundan sonrasını yaparsınız. Arkadaşlar ben biraz dikkat etmeye çalışıyorum aynı zamanda. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir hafif bir deri fazlası var. Şeyin altını sıkıştırmış. Açıyoruz şurayı. Şimdi anahtar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu birincisi. Toplamda 3 tane var bildiğiniz gibi, şoför tarafında yok. Yapacağız. Bakalım, devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi el tutacaklarını da söktüm. Şimdi tavan bir boşlukta, dikkatli görürseniz tavan oynuyor. Yalnız hala şu orta direkleri sökmek lazım. Şu ön kapıdaki fitilleri indirmek lazım. Tavan tam boşluğa gelsin.
İşlemleri yaptıkça size göstereceğim. Evet arkadaşlar, tavanımızın üst döşemesini çıkarttık arabadan. Yalnız çıkartırken dikkat edin, gerçekten zormuş yani, çıkartması zor. Yani tavandan sökmesi değil de arabanın içinden çıkartması bir hayli mesele yani. Neyse çok şükür çıkarttık. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde tel bir fırça var. Tel fırçayla kabasını alacağım. Sonra detaylarını tekrar size aktarmaya devam edeceğim. Önce bu kabalarını alıyorum. Çok bastırmadan, çünkü alttaki kompozit malzemeye zarar vermek istemiyorum çok fazla. Önce şu kabasını alayım, ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerindeki eski kalıntı süngerleri fırça yardımıyla temizlemiş olduk. Şu köşelerde var. Şimdi bu geri kalanı artık eve çıkıp kapalı alanda devam edeceğim bu işlemlere. Ben şu evin kapalı alanı çok batmaması için açık alanda kaba olan işi yaptım. Geri kalanını hep beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tavan kaplamamızın kumaşıyla tavanımızı kapladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi ters çevirelim. Görürsünüz. En son temizliğini yapmıştım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavan ışık yerleri ve vidalama yerleri var. Bunları güzelce aynı hizadan kesmeye çalışacağız ki monte sırasında sıkıntı yaşamayalım. Ondan sonra gördüğünüz arkadaşlar belli, ben söktüğüm zaman da yine katlı olan yerleri katladım. Sıfır kesilen yerler vardı. Sıfır kestim. Şimdi bu şekilde monteledikten sonra tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavan işlemimizi hepsini bitirmiş olduk. Bazı detaylar var. Onları tek başıma taktığım için çekemedim. Kusura bakmayın. Yalnız şöyle bir şey var. Ben tavanı yaparken yan direkler, onların da derisi yüzüldü. Onlar da eskimiş bayağı, süngerleri çürüdüğü için. Eski deriyi malum kullanamıyorsunuz baliyle. Tavandan artan malzemeyle yaptım. Yani bu tür işlemleri kendiniz yapabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Hani malzeme bulamadığımız için geçici de olsa böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar tavan gerçekten güzel oldu. Gerginliği falan güzel. Ufak tefek bir iki tane ben leke yaptım. Onları da birazdan silerim. Onun dışında oturttuk. Çok güzel. Sarkma markma yok. Gördüğünüz gibi kalıp gibi oturdu. Vida kaybettim yalnız. Dikkat edin böyle şeylere. Şu sanayiye gidip vida almam lazım bunun için. Bu şekilde arkadaşlar, yani inşallah başınıza gelmez. Ha, zevk olarak tavanın rengini değiştirmek isterseniz ona bir şey diyemem. Ama inşallah sarkıntı gibi bir şey yaşamazsınız. Yaşarsanız da başa geliyor, çekilecek, yapacak bir şey yok. Uğraştırıyor.
Ben videoyu ilk çekmeye başladığım ile şu an arasında 10 günlük süre geçti. Bunları böyle bölüm bölüm çektim. Onun da nedeni dediğim gibi arkadaşlar, ben parçayı söktüm. Sanayiye gittim. Siirt'te yaşadığım için parça maalesef bulamadım. Parçayı bulamadığım için internetten istedim. İnternetten isteyince araya bayram tatili vesaire tatiller girdi. Maalesef uzun bir süre araç böyle rezil rüsva geçti ama arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şükür hallettik. Bu da arka tarafın şeyleri. Şu an bu derlere el izleri falan var. Onları da temizleyeceğim şimdi. Ondan sonra inşallah hayırlısıyla bineriz. Allah kimseye kaza bela vermesin arkadaşlar.